Merhaba sevgili örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çorap lastiğinden toka öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öncelikle yapmanız gereken çorabın üst lastiğini bir makas yardımıyla kesmek. Yani şu iki katlı olan kısmı keseceksiniz. Kestim, ayırdım. İki çorabın da tekiyle bu şekilde ördüm. İpiniz çorabın renginde olursa daha iyi olur. Hafif içinden belli oluyor çünkü. Ama o da bir model gibi durdu. Sıkıntı yok. Evde kalan artan iplerinizle güzel bir toka örebilirsiniz. Dilerseniz ufak ufak örmeye başlayalım. Kestiğimiz lastiği esnetelim. Bu şekilde kesik olan kısmını içine katlayarak öreceğiz arkadaşlar. Ben örerken bunu yapamam derseniz bir iğne iplik yardımıyla tutturabilirsiniz. Daha kolay örmenize yardımcı olacaktır. Evde arta kalan ipimle örmeye başlıyorum. İpimi şu şekilde tuttum. İç kısımda kalacak şekilde. Dikişli olan kısmımı da içe aldım. Tığımı bir tane sık iğne yapıyorum. Yaptım. Düzelte düzelte ilerleyeceğim arkadaşlar. İçeriye katlaya katlaya sık iğnelerime devam ediyorum. Komple lastiğimin etrafını bu şekilde sık iğne dolduracağım. Çok sıkmadan ilerlemeye özen gösterin. Bir yandan şöyle kaydırabilirsiniz. Hani aralıklar çok kalsın istemiyorsanız. Ördükçe birleşecektir zaten. Şöyle birleştiriyorum. Bir yandan içe ala ala sık iğnemi yapmaya devam ediyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yaparım. Bakın bir yandan içeri katlıyorum. O başlangıç ipimi de içine yediriyorum. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnelerimi doldurdum. Aralardan hafif pembeler görünüyor arkadaşlar. Siz bu şekilde görünmesini istemiyorsanız daha kalın ip kullanabilir veya çorabınızın lastik renginde olan bir ip kullanabilirsiniz. Benim bu şekilde hoşuma gitti. O yüzden farklı bir renk ip kullanmayı tercih etmedim. İlk başta yaptığımız sık iğneye batarak bir sık iğne daha yapıyoruz. Bu sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçtik. Direkt sık iğnenin yanındaki boşluğa batıp bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar tığımızın üstüne ipimizi alarak yanındaki sık iğne tepesine batıyoruz. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Bu sefer aynı boşluğa batacağız arkadaşlar. Yani bir arttırma işlemi yapacağız. Aynı boşluğa battık. Bir sık iğne daha yaptık. Bakın, birincide tek battım. İkincide iki tane aynı boşluğa battım. Şimdi yanındaki trabzan tepe boşluğuna geçtik. Oraya bir tane daha trabzan yaptık. Diğer boşluğa atlayıp bir tane daha trabzan yaptık. Tekrar aynı boşluğa batıp bir tane daha trabzan yaptık. Yani arttırma yapıyorum arkadaşlar. 2 battım, 1 battım, 2 battım, 1 batacağım şimdi. Şu kıvrıklığı elde edebilmek için.
Sıradaki boşluğa battım. Tek yaptım. Şimdi çift batacağım bir sonraki boşluğuma. 2 1 2 1 şeklinde ilerleyelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı dolduruyoruz. Ben şöyle düşünün, daha yoğun bir kıvrıklık istiyorum derseniz her sık iğne tepesine 2 kere batabilirsiniz. Benim için bu yoğunluk yeterli oldu. Bu şekilde doldurarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Son trabzanımı da yapıyorum. Şimdi bir önceki başlangıç trabzan tepeme batıp ipimi bu şekilde çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Yine ilk trabzan tepeme batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şu halkanın içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Sıradaki trabzan tepeme batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar halkanın içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Kenar süsünü yapıyoruz arkadaşlar şu an. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki trabzan tepeme batıp bir tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Boşluğun içine batıp arkadan ipimi alıp bir tane sık iğne yapıyorum. Burada elinizi çok bol tutmayın ki kayma olmasın. Bu şekilde dursunlar. Bir tane zincir çektim. Tekrar sıradaki trabzan tepeme battım.
Bir tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Boşluğa battım. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki trabzan tepeme battım. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi süsünü yapmak için 2 zincir çektim. Boşluğa battım. Sık iğne yaptım. Bu şekilde minik pırpıtlar oluşmuş oluyor. Diş de diyorlar. Böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Aynı işlemi yapmaya. Bu şekilde fırfır kısmımız marullanma oluşmuş oluyor. Evet, son kenar sıramı da yapıyorum arkadaşlar. Trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Orta göbeğe battım. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tığımdan tığımı çıkardım ve bu şekilde ters çevirdim. İlk başlangıçtaki deliğime batıyorum arkadaşlar. İpimi arka kısma alıyorum. Bir tane zincir çektim ve bitirdim. Makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Bu şekilde çektim. Şimdi sabitleyeceğim bir yerlere. Şöyle tığınıza, kolayınıza neresi geliyorsa. Tekrar böyle sık iğne yapabilirsiniz sökülmesin diye. Bir tane de şuraya sabitlemek istiyorum. Ve fazlalık ipimi kesiyorum. Ve saç tokamız bitti arkadaşlar. Tuhafiyelerde en basitinden bir toka bile 25-30 lira olmuşken evdeki imkanlarla gayet minnoş güzel tokalar yapabilirsiniz. Renk renk çocuklarınızın kıyafetlerine uygun tasarlayabilirsiniz. Gerçekten çok şık duruyor ve hiçbir şekilde hani çorap lastiği olduğu belli olmuyor. Videomu beğenip yorum bırakırsanız sevinirim. Instagram sayfama takiplerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.